Amerikan donanmasının üçte birini tesis etmiş durumda. Bu rakam Körfez Savaşı'nda Irak'a yığılan rakama yakın bir donanma envanterinin bulunduğunu görüyoruz. Halk adeta kim başa gelirse onunla çalışmaya hazır ama hiçbir yönetimi desteklercesine sokağa çıkıp canlı bomba ya da canlı bir hedef olma niyetinde olmadığını vurgulamamız gerekiyor. Bu seçim sonuçlarına olan katılımın düşüklüğü Amerika Birleşik Devletleri'nin iştahını arttırdı. Donald Trump başkanlık süresi boyunca sekiz tane savaşı sonlandırmakla övünürken gidip Venezuela'da ucu başı açık bir yeni bir cepheyi satın alması hem gerçekçi değil hem de rasyonel değil.
Yeni cepheler. Evet.
Burada yaşanan şey uluslararası ilişkilerde gumping diplomasi dediğimiz güç tesis ederek değil de güç göstererek, asker gücü göstererek Maduro hükümetini masada diz çöktürmek ya da mümkünse Venezuela ordusu içerisinde bir çatlağa neden olmak.
Hı hı. Diz çöktürmek aslında.
Venezuela'da ithal edilen petrol yüzde yetmiş oranında Çin'e gidiyor. Amerika'da diyor ki ben bir ticaret savaşının ortasındayım ve rakibim, düşmanım olan Çin benim arka bahçemde. Maduro bir uyuşturucu tüccarı ve böyle bir kartelin başı değil. Venezuela'da bu anlamda uyuşturucu da üretilmiyor.
Sabah YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün yanımda dış politika yazarı ve Latin Amerika analisti Hüsamettin Aslan var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle Venezuela'yı konuşacağız.
Evet.
Trump Maduro'yu terör örgütü lideri ilan etti.
Evet.
Amerika oraya ciddi bir askeri yığınak yaptı. Belli ki bombardıman uçakları geziyor şu an Venezuela'nın semalarında. Bize bölgeyi ve bölgede yaşananları anlatır mısınız? Sizden dinleyelim.
Evet, Donald Trump göreve başladığı ve yemin ettiği Ocak iki bin yirmi beşten itibaren iki tane danışmanı Maduro'ya gönderdi. Başkent Caracas'ta uzun müzakereler yapıldı ve müzakerelerden hemen sonra dünyadaki beklenti Maduro ile Donald Trump'ın anlaştığı yönündeyken işler rayından çıktı.
Hı hı.
Önce Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'dan petrol ithal eden tüm ülkelere yüzde yirmi ek gümrük vergisi getirdi.
Hı hı.
Arkasından Maduro'nun ve eski Savunma Bakanı, şu anda mevcut İçişleri Bakanı Cabello'nun üstüne bir elli milyon dolar, bir de yirmi beş milyon dolar başına para ödülleri koydu.
Hı hı.
Arkasından deniz ablukası, yerel seçimden hemen sonra da işte son on gündür de hava ablukasıyla geçen bir süreç. on bir tane uluslararası havayolu şirketi e, dün itibariyle uçuşlarını iptal etti. Venezuela eğer bunlar tekrar uçuşlara başlamazlarsa kalıcı olarak lisans iptali ve uluslararası uçuşlardan sorumlu İ A T A'da şikayette bulunarak şirketleri şikayet ettiğini biliyoruz. Ne oluyor Venezuela'da? Birinci neden Donald Trump ambargo ve e, siyasal ambargo ve ekonomik ambargoda bulunmuş olduğu e, Maduro hükümetin bir önce geri çekilmesini istiyor.
Hı hı.
E, ve Maduro'yu destekleyen askeri yönetimin de desteğini e, çekerek ordunun demokratikleşmesi konusunda yoğun bir baskısı var. Buna da uluslararası ilişkilerde gumping diplomasi dediğimiz askeri güç göstererek diplomasi masasındaki şartları mevcut yönetime kabul ettirme dediğimiz bir e, durumu gerçekleştiriyor. Diğer bir ifade güç oyunları tesis etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bu bağlamda Venezuela hükümeti Donald Trump'ın blöf yaptığını düşünüyor. Ama e, Venezuela ordusunun hemen karşısına Karayip Denizi'ne Amerikan donanmasının üçte birini tesis etmiş durumda. Bu rakam e, Körfez Savaşı'nda Irak'a yığılan rakama yakın bir e, yakın bir donanma envanterinin bulunduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Porto Rico adasında on adet F otuz beş modern savaş uçakları, işte B, e, B numarasıyla nitelendirilen bombardıman uçakları var.
Hı hı.
Bunun dışında Gerald Ford isimli dünyanın en büyük uçak uçağı gemisini bölgeye tesis ettiğini görüyoruz.
Savaş uçağı gemisi.
Dolayısıyla bir nitelikli bir savaş beklenmiyor. Bir işgal girişiminden bahsetmek çok gerçekçi bir hedef değil. Ancak hava saldırıları ya da işte çeşitli askeri ve siyasi hedefleri e, nitelendiren, odaklanan e, sınırlı sayıda bir hava saldırısı hem masada hem de sahada bir gerçeklik olarak e, duruyor. Bu bağlamda Maduro ve onu destekleyen kabinesi, askeri elitler sığınaklarda yaşıyor olsa da Venezuela halkı rutin e, sosyal yaşantılarını devam ettirdiğini, işte ülkedeki süpermarketlerde herhangi bir e, gıda stokun yaşanmadığını vurgulamamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Ve siz oradaydınız bu arada.
Bu üç ay önce ben uluslararası bir seçim e, gözlemcisi olarak yerel seçimleri takip ettiğim için e, başkent Caracas'ta on gün kadar zaman geçirme fırsatım oldu.
Hı hı.
Halkta yani
Ne oluyor peki hocam orada, yani halk nasıl durumda? Amerika'yı mı destekler yoksa Maduro'nun yanında mı olur, e, olası bir tehditte?
şimdi şöyle, halkta öyle bir e, uluslararası batı medyasında göründüğü gibi öyle açlık içinde bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Marketler gayet dolu. Halk e, işte süpermarketlerden tutun merkez e, Mercado Municipal dediğimiz e, merkezi e, alandaki e, alanlarda günlük e, alışverişlerini, ihtiyaçlarını gideriyor. E, ülkenin metrosu öyle bahsedildiği gibi acil durum durumunda değil. Herkes günlük hayatındaki işleyişini süre, sürekli sürekliliğini devam ettiriyor. Ancak şunu vurgulayalım. Seçimlere katılım çok zayıftı.
Hı hı.
Bu siyasal iktidara olan güvensizlik olduğu kadar aynı zamanda muhalefete de olan bir beklentinin oluşmadığını da gösteriyor.
Değişime dair bir şeyleri yok o zaman.
Yani bir beklenti yok. Ancak şöyle bir durum da var. Mevcut durumu satın almadığını da görüyoruz. Zira iki bin yirmi dört başkanlık seçiminde seçime katılım yine yüzde ellinin altında kalmıştı.
Hı hı.
E, nitekim Maduro'yu ve Chavez'i e, merhum başkanın destekleyen sosyolojinin olduğu e, kasabalarda, kentlerde e, Hugo Chavez'in heykellerinin yıkıldığını ve sokaklara sürüklendiğini görüyoruz.
Hı hı.
E, muhalefet bunu yüzde yetmiş biz oyları kazandık derken e, seçime katılım yine düşük kalmıştı. Yerel seçimden, yani bir yıl sonra yapılan yerel seçimde durum yine aynıydı. E, bağımsız kuruluşlar yüzde on bir kadar bir katılım olduğunu öngörürken Maduro bile yüzde ellinin altında bir katılım e, açıkladığını görüyoruz.
Hı hı.
Toparlayacak olursak halk adeta kim başa gelirse onunla çalışmaya hazır ama hiçbir yönetimi desteklercesine sokağa çıkıp canlı bomba ya da canlı bir hedef olma niyetinde olmadığını vurgulamamız gerekiyor. Bu seçim sonuçlarına olan katılımın düşüklüğü Amerika Birleşik Devletleri'nin iştahını arttırdı. Bu yüzden Deniz ablukası, bu yüzden hava ablukası gerçekleşiyor.
Hımm.
E, bir Yok, yok.
Direnecek bir halk yok yani karşıda.
Zaten e, Maduro ve onu destekleyen medya kuruluşları kadraj hilesi yaparak sanki geniş bir kitle varmış gibi silahlı milisler, gönüllü milisler e, eli silahlı bir şekilde cephede duruyormuş gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bu da doğru değil. Orada bir kadraj hilesi var. Öyle geniş yığınlar, binlerce, milyonlarca insan sokağa çıkmış bir şekilde Maduro'yu desteklemiyor. Bunu bir kere vurgulamamız gerekiyor.
Hı hı.
Ancak tabii hiçbir vatandaş kendi ülkesine yabancı bir devletin müdahale etmesine de e, mutlu olmayacaktır. Bu yani özellikle Amerika Birleşik Devletleri ama e, burada muhalefetin de bir alternatif olmadığını vurgulamamız gerekiyor.
Özellikle Amerika.
Her ne kadar iki bin yirmi beş Barış Ödülünü alan Machado isimli diğer bir ünvanda Demir Lady Hugo Chavez döneminde beri güçlü muhalefet dili, sert diliyle bilinen e, Machado e, ülkede e, halen e, bir alternatif bir güç tesis edemediğini görüyoruz.
Hı hı.
Ne bürokratik anlamda ne askeri elitler anlamında. Dolayısıyla e, Venezuela'daki kırılgan sosyoloji ülkedeki kötü ile daha kötü arasındaki yönetici erkinden birini tercih ettirmiyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla mevcut durumu satın alma konusunda e, isteksiz davrandığını vurgulamamız gerekir.
Peki hocam az önce şunu söylediniz, yani Amerika gelse de halk buna direnecek durumda değil.
Evet.
Ya Amerika'nın yönetimi ele geçirmesi durumunda Latin Amerika'da nasıl bir domino etkisi olur?
Şimdi e, ikinci pembe dalga dediğimiz bir dönem yaşıyor Latin Amerika. iki bin yirmiden beri e, solcu hükümetler Brezilya'da, Arjantin'de, Meksika'da, Şili'de birçok ülkede yönetimi e, demokratik yöntemlerle ele geçirmiş durumdaydı.
Hı hı. Hı hı.
Son iki yıldır işte Arjantin'de Milei hükümetiyle başlayan, Ekvator'da Noboa, işte Paraguay'da devam eden bir süreç.
Evet.
Son olarak Ekvator'da yine ikinci turu kazandığını görüyoruz. Şili'de önümüzdeki günlerde yine başkanlık seçimleri var. İkinci tura e, sağcıların yine e, üstün bir şekilde geçtiğini görüyoruz. Bolivya gibi yirmi yıldan fazladır sosyalistlerin yönettiği bir ülkede yine Amerikan yanlısı bir e, siyasetçinin iktidar olduğunu düşündüğümüzde bir sağın yükselişi söz konusu ama sağcılar iki binli yılların, iki bin on beşli yıllardan beri iktidar olduğunda en fazla bir dönem iktidar olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü insan hakları, demokrasi söylemleri üzerinden tabanla ülkenin sosyolojisi çelişiyor. Bunun en önemli e, simgelerinden biri Brezilya'da Bolsonaro hükümetiydi. Biliyorsunuz iki bin on dokuzda iktidar oldu. Pandemi kriziyle beraber adeta kendi vatandaşlarına savaş açtı. En sonunda da görev, görev süresi bitmeye yakın bir karşı tar- darbe girişiminde bulunarak e, başarısız bir şekilde kendi vatandaşlarıyla karşı karşıya kaldı ve şu anda da ev hapsiyle karşı karşıya. Dolayısıyla son kertede bir domino etkisi yaratacağını beklemiyoruz. Zaten Venezuela'nın komşu sınır, e, sınır e, ülkeleri Kolombiya ve Brezilya'nın başında solcu hükümetler var.
Hı hı.
Ama bunlar Maduro'nun antidemokratik uygulamalarını desteklemiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri uygulamalarına karşı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bir domino etkisi yaratacak bir düzlem yok. Zaten yürüyen bir sağın yükselişi var ama sağ insan hakları temelinde militarist söylemleriyle, işte dezavantajlı kitleleri, kadınları, çocukları, L G B T'leri hedef alan açıklamalarıyla zaten bir dönemden fazla iktidar olamadığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu bağlamda bir domino etkisi yaratacağına ilgili bir Değerlendirme yapmak çok güç bir yaklaşım olur. Ancak Venezuela'daki solcu iktidardan ötürü bir Küba'da yetmiş beş yıllık ambargoya dayandığını görüyoruz. Bu bağlamda Küba istihbaratı ücretsiz petrol ithal, ithal ederek Venezuela'dan e, sağlık, Kübalı sağlıkçıları, e, Kübalı öğretmenleri Venezuela'nın sosyal ve medikal ihtiyaçlarını karşılayarak adeta varoluşsal bir şekilde Maduro'yu savunuyor.
Hı hı.
Bu bağlamda Küba istihbaratının Rus ve Çin istihbaratından ve askeri erklerinden daha güçlü bir şekilde, daha belirli, belirleyici bir şekilde Venezuela'daki seçkinleri desteklediğini ve yönlendirdiğini ifade etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bir siyasi domine etkisi yaratmaz. Ancak e, varoluşsal olarak Küba'daki rejimi oldukça sarsacak bir gelişmeye neden olabilir. Bunu söyleyebiliriz.
Anladım. Peki hocam bir anda ne oldu? Aslında ben biraz da onu merak ediyorum.
Evet.
Yani evet, as-, ya hep vardı Trump'ın bu tarz söylemleri ama bir anda böyle Venezuela'ya karşı bir askeri müdahale söylemlerini böyle yüksek sesle söylemeye başladı.
Evet.
Ne oldu da, e, Amerika, e, askeri olarak müdahale, e, yapma kararı aldı?
Evet. Ee, Eylül ayından beri başlayan bir deniz ablukası. Bu süre içerisinde yirmi iki tane teknede seksen beş kişiye yakın insanı öldürdü Amerika.
Hı hı.
Hiçbir gerekçe sunmadan uluslararası kamuoyuna uyuşturucuyla mücadele adı altında vuruyordu, öldürdüğünü açıklıyordu ama Kolombiya Cumhurbaşkanı Petro sürekli olarak balıkçıları öldürüyorsunuz. Bu bir cinayet şeklinde dile getirdi. Nitekim ölü sayısı sekseni arttırdıktan sonra Karayipler'deki İngiliz sömürgeleri üzerinden İngiliz istihbaratı artık istihbarat vermeme, vermeyeceğini açıkladı.
Hı hı.
Yine Amerika Birleşik Devletleri'ne Karayipler'de ver, verilen istihbaratın yüzde doksanı büyük oranı Kolombiya istihbaratı veriyordu. Cumhurbaşkanı Petro bir açıklama yaparak e, masum insanları öldürmeyi gerekçe göstererek e, Amerikalılara istihbarat desteğini kestiğini açıkladı.
Hı hı.
Tüm bu gelişmelerin üstüne Amerika'da yerel seçimler oldu. Donald Trump beklenen e, oyu alamadı. Ekonomik sıkıntı, hayat pahalılığı, yüksek enflasyonun işte Virginia gibi bazı eyaletlerde e, yönetimlerin değişmesine neden olmasıyla birlikte ülkede Amerikan iç siyasette Epstein dosyası patlayınca Donald Trump hızlıca gündem e, gereksinimi ihtiyacını duydu ve deniz ablukası hava ablukasıyla beraber birleşti ve basınç arttı.
Hı hı.
Tüm bu süreç içerisinde Venezuela ordusu, ordu elitleri ve sivil e, yönetimin başındaki kişiler, başta Maduro olmak üzere bir süre sığınaklarda yaşıyordu.
Hı hı.
yaşıyordu.
Hı hı.
Bu süre içerisinde bombardıman uçakları Karayiplere daha yakın bir yerlerden geçmeye başlayınca ülkede ve dünyadaki e, gündem arttı ve basınç e, tüm dünyanın konusu olmaya başladı. Dolayısıyla e, Karayipler'de masum insanların öldürülmesinden mütevellit İngilizlerin ve Kolombiya istihbaratının artık istihbarat akışını kesmesi, Yerel seçimlerde yaşanan Donald Trump'ın aleyhine olan başarısızlık Donald Trump'ın ivmeyi ve basıncı arttırmasına neden oldu.
Hı hı. Anladım. Gündemi değiştirmek için aslında bir nevi böyle bir yol izlemek durumunda.
Evet. Zaten şöyle bir durum var Esra Hanım. Ee, işte bir işgal ve e, askeri müdahaleden bahsediliyor.
Hı hı.
Bu bağlamda Panama'da bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Amerika Birleşik Devletleri bir askeri müdahale bulundu.
Evet.
Panama üç aşağı beş yukarı bir karşılaştırma yapacak olursak kabaca Türkiye'nin Marmara bölgesine yakın bir yetmiş bin kilometre karelik bir alana tekabül ediyor.
Yüz ölçümü olarak. Hı hı.
Ve burada otuz bin asker konumlandırdı. Bugün bir milyon kilometre karelik bir alan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüz ölçümünün yüzde yirmi beş daha büyük bir alanı on beş bin kişilik bir askeri güçle zapturapt altına alamazsınız. Başkent Caracas yine öyle. Zaten Venezuela coğrafyası engebeli, derin ormanlık arazi, geniş vadilerin bulunduğu ve derin akarsuların yaşamı, derin akarsuların bulunduğu ve yaşamaya müsait, gerilla savaşına müsait bir alan.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri sonu ucu bucağı belli olmayan bir savaşı satın alması mümkün değil. Bu bağlamda hem de gerçekçi, gerçekçi olmayan bir savaşı da satın alması demek oluyor. Bu bağlamda Donald Trump başkanlık süresi boyunca sekiz tane savaşı sonlandırmakla övünürken gidip Venezuela'da ucu başı açık bir yeni bir cepheyi satın alması hem gerçekçi değil hem de rasyonel değil.
Hı hı. Yeni cepheler. Evet.
Burada ne yapmaya çalışıyor? Maduro hükümetini e, onurlu bir geri çekilişe ikna ederek askeri yönetiminde sınırlı sayıda e, çeşitli unsurları bırakarak kendisini destekleyen Venezuela sağ muhalefetini iktidar etmenin peşinde.
Hı hı.
Pratikte mümkün mü? Mümkün. Ancak ülkede başka silahlı unsur Amerikan yanlısı olmadığı için Amerikan yanlısı bir güç tesis edilse bile onu koruyacak bir güç tesis edilmediği için sürekli olarak kısır bir e, kaosunda e, Venezuela'da hüküm sürmesine sebep verecektir.
Hı hı.
Peki ne olabilir? E, sınırlı sayıda bir askeri operasyon, siyasal hedefler, askeri hedefler vurulduktan sonra uzun vadeli petrol anlaşmalarıyla Amerika ekonomik anlamda Çin'i ve Rusya'yı sınırlandırabilir. Askeri yönetimle ilgili de e, sınırlı sayıda bir subayı, kendisine yakın subayı tesis ederek artık ortak yaşam yaşama biçimleri üzerinden Venezuela'da bir güç tesis edebilir.
Hı hı.
Aksi halde öyle hızlı bir değişimi Venezuela'da beklemek ne askeri, ne siyasi, ne psikolojik, ne de toplumsal anlamda bir karşılığı yok.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, burada yıkıcı bir Irak etkisi, yıkıcı bir Afganistan etkisini Amerikan kamuoyu da satın almıyor. Yayına gelmeden önce hazırlanırken C B C News'te yayınlanan bir anket vardı.
Hı hı.
Amerikan toplumu yüzde yetmiş oranında bu müdahaleye karşı. Elbette uyuşturucuyla ilgili mücadelede gibi evrensel bir nedene ortaya konması hem uluslararası hem Amerikan siyasi anlamda nitelikli bir gerekçe oluştursa da savaş gibi evrensel bir sorunu, evrensel bir travmayı ne ekonomik ne de insan ne siyasi anlamda Amerikan toplumunda bir karşılığı olmadığı, uluslararası kamuoyuna anlatma konusunda Donald Trump yönetimi büyük bir sorunla karşı karşıya kalacağı için e, bu çok gerçekçi bir hedef değil. Burada yaşanan şey uluslararası ilişkilerde gumping diplomasi dediğimiz güç tesis ederek değil de güç göstererek, asker gücü göstererek Maduro hükümetini masada e, diz çöktürmek ya da mümkünse Venezuela ordusu içerisinde bir çatlağa neden olmak.
Hı hı. Diz çöktürmek aslında.
E, dolayısıyla Venezuela ordusu e, yüz elli bin civarında bir askeri güçten oluşmakta ama ülkede e, çok fazla general var.
Hı hı.
Adeta general enflasyonu bulunuyor. iki binden fazla general var. Elini sallanız, elinizi sallasanız generale değecek. E, Bu ordunun sadakat göstermesi neden oluyor. Sadakat gösterirken bunları aynı zamanda sivil kadrolara e, atıyor. Bazen emekli askerlere atıyor.
Hı hı.
Valiler, belediye başkanları, e, posta teşkilatı, havalimanları, deniz limanları, gümrük kapıları büyük oranda asker kökenli kişilerden oluşuyor. Dolayısıyla e, burada yüksek bir sadakat olduğu için e, generaller bir ayrışmanın içerisine girmiyor. Çünkü ayrışmanın içerisine girdikleri an e, mevcut yönetimle karşı karşıya kalacağına, hayatlarıyla ya da işleriyle e, ciddi bir sorunla karşı karşıya kalmış olacağından ötürü rejimi değiştirmek pratikte çok mümkün değil.
Evet.
Ama mevcut sivil yönetimi değiştirmek e, mümkün olduğu için e, Donald Trump'ın güç göstererek e, sivil idareyi değiştirmesi yüksek bir olasılık olarak e, durduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Anladım. Az önce halk istemiyor demiştiniz, Amerika'da halk istemiyor ama e, siyasi kanat aslında Amerika'da bunu istiyor.
Evet.
Hatta bunu açık açık da söylemlerine de taşıyorlar.
Kesin, kesinlikle.
Petrol gelecek ve Amerika'nın ekonomisine bu çok ciddi bir fayda sağlayacak diye.
Ee, Esra Hanım, burada görünen nedenler var, görünmeyen nedenler var.
Hı hı.
Görünen nedenlerden biri ne yazık ki petrol. Bunu açık açık herkes söylüyor.
Evet.
Venezuela, keş-, Venezuela keşfedilmiş petrol açısından dünyadaki en büyük rezerve sahip, üç yüz üç milyar varil.
Hı hı.
Ancak Venezuela'da ithal edilen e, petrol yüzde yetmiş oranında Çin'e gidiyor.
Hı hı.
Amerika'da diyor ki ben bir ticaret savaşının ortasındayım ve rakibim, düşmanım olan Çin benim arka bahçemde ambargo uyguladığım Venezuela'da her geçen gün daha fazla yaslanmış durumda ve düşük fiyattan bunu ithal ediyor. Dolayısıyla burada arzu etmediği bir gelişme var. Maduro bu anlamda Amerika'ya şey vermenin peşinde. Çünkü Venezuela'daki petrol üretim teknolojisi büyük oranda Amerikalıların bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksenli yıllara ait teknoloji. Çin son yıllarda e, oraya teknolojik yatırım yaptı. bir milyonun varilin altına düşmüş günlük kapasite şu anda bir milyon üstünde. Ve bu Venezuela'daki bu rakam bile Venezuela'daki mevcut e, otoriteyi e, rahatlatmış durumda.
Hı hı.
Ekonomik anlamda büyük bir sıçrama yaşanmasa kötüye gidişin durduğunu söyleyebiliyoruz. Bu bağlamda Amerika birinci derecede Rus ve Çin'in e, Venezuela'daki etkisini sınırlandırmak, mümkünse bitirmenin derdi. İkincisi yine konuşulmayan konulardan biri, e, biliyorsunuz tüketim biçimi değiştikçe elektrikli otomotiv ve onun bileşenlerinin e, toplumda ve dünyada görünürlüğü arttı.
Hı hı.
Bu bağlamda Amerikalı Tesla şirketi ile Çinli elektrikli otomotiv şirketleri arasında nadir toprak elementleri üzerinden büyük bir savaş var. İşte Ukrayna, Grönland, Panama meseleleri hep bunun üzerinden çıkmıştı.
Hı hı.
Venezuela'da burada nikel var. Dünyadaki üretimin yüzde birine tekabül eden atıl bir tesis var. Seçim kampanyasında biliyorsunuz Elon Musk da Donald Trump'a yoğun bir eleştiride bulundu.
Evet.
Geçen seneki başkanlık seçimlerinde Maduro'nun aleyhine bir sürü hakaretamiz söylemler de gerçekleştirdi. Son birkaç ayda Donald Trump'la arası bozuk olsa da e, nikel e, üretimiyle ilgili Venezuela'daki cevherlere ve rezervlere talip olma durumu var ve burada Çin'in üretim yapmasını istemiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla pil ve akülerin, elektrikli otomotivlerin temel bileşeni olan dört tane element bakır, nikel, lityum ve alüminyum. Bunlar şu anda dünyadaki birçok ülkenin Amerika ve Çin üzerinde yaşamış olduğu gerilimin ana nedeni ve Venezuela bundan nasibini alıyor.
Hı hı.
E, konuşulmayan konulardan biri nikel. Diğeri de uyuşturucu meselesi var. Donald Trump bunu zaten ifade ediyor. Ama şunu şunu söyleyelim. Maduro bir uyuşturucu tüccarı ve böyle bir kartelin başı değil. Venezuela'da bu anlamda uyuşturucu da üretilmiyor. Venezuela, Kolombiya'da üretilen uyuşturucunun uluslararası piyasalara lojistiğini sağlıyor. Yılda on beş ile yirmi milyar dolar civarında makro bir girdi sağlıyor. Burada askeri ve sivil bürokrasi bir ağ var.
Hı hı.
Maduro bundan neden muhatap oluyor? Ülkenin cumhurbaşkanısın. Dolayısıyla bu senin uhdende olan bir şey ve seni bağlıyor. Amerika Birleşik Devletleri yirmi dört Kasım'da Maduro'nun başkanlığındaki bu grubu uluslararası yabancı terör örgütü listesine aldı ve bunu resmi gazetede dünyada ilan etti.
Hı hı.
Ama dünyada hiç kimse bunu e, e, ciddiye almadı.
Ciddiye almadı.
Çünkü bu başlı başına ekonomik bir rantla alakalı bir durum.
Evet.
Dolayısıyla Donald Trump evrensel bir sorunu askeri bir gerekçenin hukuki bir payandası haline getirmeye çalışıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla dünya bu anda şu an, şu anda bunu satın almamış dursa da bu e, olası bir hava saldırının gerekçesi olarak teşkil edebiliyor.
Hı hı.
Bunu da e, ne yazık ki ifade etmemiz gerekiyor. Dos e, de los Sales isimli bir uyuşturucu e, çetesi bu. bin dokuz yüz, bir kartel bu ama bildiğimiz Meksikalı karteller gibi bir yapı değil.
Bir kartel, evet.
doksan üç yılında iki tane generalin aracında çıkıyor uyuşturucu. E, Güneşler Karteli Türkçesi. Güneşler Karteli de askerlerin omuzundaki apoletlerin, generallerin apoletlerin güneşler, güneş bir imgeyi nitelendirmesinden kaynaklanıyor.
Hı hı.
doksan üç doksan sekiz yıllarında filan, doksan sekizde geliyor Hugo Chavez Venezuela'nın başına. Maduro dediğiniz adam zaten iki bin on üç iki bin on beşli yılların başından beri Venezuela'nın başında. Dolayısıyla Maduro'yu bir uyuşturucu çetesiyle, karteliyle nitelendirmek doğru değil.
Hı hı.
Ama ülkenin cumhurbaşkanı dolayısıyla her türlü asayiş ve terör olayından sorumlu olduğu için böyle bir yapıyla Amerika Birleşik Devletleri ilişkilendirdi.
Hı hı.
Ama hukuken nitelendirmiş olsa da dünyada ve bölgede bunun böyle bir karşılığı olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Ancak ülkede bir askeri vesayetin olduğunu, generallerin sivil ve askeri kadroları domine ettiğini, iki binden fazla generalin yüz elli bin kişilik bir orduyu domine etmesini düşündüğümüzde büyük bir sadakat ve militarize edilmiş bir durumun olduğunu söylememiz gerekiyor. Çapraz okuma yaptığımız zaman bir milyondan fazla askeri olan Amerika Birleşik Devletleri'nin altı yüz elli civarında generali var. Yine iki milyona yakın askeri kapasitesi olan Çin'in elli civarında generali var. Yine bir milyondan fazla askeri bulunan ve şu anda Ukrayna ile fiilen savaş halinde bulunan Rus ordusunun yine yetmiş seksen civarında generali olduğunu düşündüğümüzde iki binden fazla generalin bulunması yüksek sadakat olduğu kadar toplumda çıkabilecek her türlü isyan, asayiş olayını durdurmaya yönelik askerleri toplu, sivil toplum üzerinde atılmış bir militarize etme durumuyla karşı karşıya demek oluyor.
Hı hı.
Biz
Kontrol noktasında da hükümet zorluk yaşamıyor mu peki?
yaşamıyor. Şöyle bir durum var. Yani daha önce e, silahlı çeteler vardı. Bunlar süpermarketleri yağmalıyordu.
Hı hı.
İşte uçaklarla gelen yardımlara falan baskınlarda bulunuyordu.
Hı hı.
Çin'in vermiş olduğu yardımlarla çok fazla generallik dağıtarak bu suç çetelerini bunlarla törpülediler ve bitirdiler. Ancak sivil kadrolar sürekli olarak militarize edilmiş adamlarla doldurmaya kalkarsanız e siz toplumda çıkabilecek her türlü eleştirilerin de önüne geçerek büyük bir travmatik bir toplum haline getirirsiniz. Zaten toplum şu anda olası bir dış müdahale nitelikli bir direnç de göstermemesi buradan geliyor.
Hı hı.
Yani ne olacaksa olsun biraz da amiyane tabirle canınız cehenneme gibi durumla karşı karşıya.
Hı. Anladım.
Dolayısıyla halk şu anda ne süpermarketlere gidip gıda stoğu yapıyor, ne sokaklara gidip protesto gösterilerine katılıyor. Olayı seyrediyor televizyonlardan.
Ne oluyorsa olsun artık bu saatten sonra.
Olsun modunda böyle bir durum var. Çünkü bu elit içi bir kavga.
Hı hı.
Elitlerin kavgası, Venezuela elitlerin kavgası olduğu kadar uluslararası anlamda Amerika Birleşik Devletleri ve Venezuela'daki siyasi erklerin kendi arasındaki yönetim savaşı. Dolayısıyla burada toplumsal bir e, sorun e, ve de isyan beklemek e, çok doğru değil.
Hı hı.
Ancak siviller öldürülmeye başlandı mı? İşte orada bir Venezuela milliyetçiliğinden bahsedebiliyoruz. İşte orada nitelikli bir isyan, isyan olabilir.
Halkın bir isyanı.
Çünkü bu kestirilebilir bir durum değil. E, zira e, Amerika Birleşik Devletleri Maduro ve elitleri hedef alıyor.
Hı hı.
E, savunma, eski Savunma Bakanı, mevcut İçişleri Bakanı Cabello'yu hedef aldığını görüyoruz. Dolayısıyla toplum bu anlamda nitelikli bir düşmanla karşı karşıya değil. Ülkenin elitleri nitelikli bir düşmanla karşı karşıya. Zaten hem Maduro, Maduro'yu hedef alan açıklamalara baktığınızda Donald Trump'ın hem de askeri yetkinin açıklamalara baktığınız zaman kimse Venezuela halkını e, nitelendirmiyor ve onlara aslında bir gelecek vaat ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ancak e, Maduro'nun yerine tesis edilmesi beklenen muhalefet de e, nitelikli bir şekilde topluma e, çözüm önerisinde bulunmuyor. Sadece Maduro'ya küfrediliyor, hakaret ediliyor, onlardan kurtululması gerektiğinden bahsediliyor. Halka müreffeh bir refah sunma konusunda çözüm önerisinin bulunmadığını vurgulamamız gerekiyor. Son kertede bir savaş işgalden bir bek, e, reel bir, bir, bir beklenti söz konusu değil.
Hı hı.
Ancak sınırlı sayıda bir hava saldırısı, sembolik askeri ve siyasi hedeflere yönelik saldırı masada ve sahada duruyor.
O da e, Amerika elini güçlendirmek için, Maduro'yu masada alt etmek için.
Alt etmek için yapılması gereken bir durum olarak e, masada ve karşımızda ama Donald Trump'ın seçim manifestolarında ve seçim seçimden sonraki işte ben savaşa karşıyım, ben bu savaşları bitireceğim retoriğiyle örtü yan yana getirdiğimizde bu da çok gerçekçi bir hedef değil.
Hı hı. Hı hı.
Bir şekilde Donald Trump masada Maduro ve onun arkasındaki siyasi erki ikna edeceğini ve istediğini alacağını düşünüyorum.
Anladım hocam. Son sorum.
Lütfen.
Türkiye bu işin e, neresinde olacak? Hangi noktada devreye girecek? Çünkü Maduro'yla aramız iyi. Amerika NATO sebebiyle resmi müttefikimiz.
Evet.
E, bundan sonraki senaryoda Türkiye'yi nerede görürüz?
Ya Türkiye e, bu olaylar daha başlamadan önce hem Venezuela muhalefetiyle hem de Venezuela'daki iktidarla çok yakın e, ilişki halindeydi.
Hı hı.
Ben sahada da gittiğimde bunu çok yakından gördüm.
Hı hı.
Türkiye iki tarafla da görüşebilen nadir ülkelerden biri.
Hı hı.
Ancak tabii ki de aynen, aynen.
Bütün olaylarda olduğu gibi.
E, tabii Maduro'yla e, özel bir Sayın Cumhurbaşkanımızın yakın bir ilgisi de var.
Hı hı.
Bu bağlamda on beş Temmuz darbe kalkışmasından sonra Maduro altı kez Türkiye'ye geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız da bir kere e, Caracas'ta, Venezuela'da e, Maduro'yu ziyaret ettiğini biliyoruz.
Evet. Hı hı.
İkili ülke arasında ticaret hacmi her geçen gün artıyor. İşte altın ticareti söz konusu. Ekonomik ticaretlerde işte e, savunma sistemleriyle ilgili, İHA SİHA'larla ilgili bazı görüşmeler var ama burada özellikle İran'ın, Küba'nın, Çin ve Rusya'nın yoğun bir e, Venezuela'ya yönelik şeyleri söz konusu.
Baskısı mı?
Baskısı ve savunma sanayi konularında e, yoğun bir ilgisi olduğu için Türkiye daha çok gıda ürünleri konusunda Venezuela'yı desteklediğini gör, görüyoruz.
Hı hı.
Bu bağlamda uluslararası finans noktasında yaşamış olduğu ambargonun ötürü Türkiye'de bankacılık sistemi üzerinden bir takım alışverişleri var. Dolayısıyla Türkiye arabuluculuk noktasında sorumluluk alıyor ama bunu uluslararası medyaya göstermediğini görüyoruz.
Hı hı.
Bu bağlamda şunu da vurgulamamız gerekiyor. iki bin yirmi dört başkanlık seçimleri, iki bin yirmi beş yerel seçimler ve kongre seçimlerindeki yaşanan usulsüzlüklerden ötürü Türkiye açık taraf da olmadı.
Hı.
Böyle bir durum daha var. Sayın Cumhurbaşkanı iki bin on dokuzdaki darbe kalkışmasından ötürü Maduro'ya güçlü bir destek verdi.
Hı hı.
Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın demokratik konularla ilgili toplumsal beklentiler konusundaki hassasiyetinden ötürü iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört yıllarında yaşanan tartışmalara taraf olmadığını vurgulamamız gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye bundan sonraki süreçte de aktif bir olabilir. Bir arabuluculuk kimliğine bürünebilir ama bu konuda şu anda Katar'ın rol aldığını görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Türkiye bundan sonraki süreçte Venezuela'nın kamu kurumlarını, rehabilitasyonu, sosyal politikada vereceği destekle bence çok daha güçlü bir şekilde rol alabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, zira yirmi beş yıldır militarize edilmiş bir kamu yönetiminden bahsediyoruz Venezuela'da. Dolayısıyla demokratik geçişe Türkiye tecrübesinin çok daha güçlü olduğunu düşündüğümüzde bence e, kamu otoritesinin tesis edilmesi, kamu kurumların militarize edilmekten sivilleşmeye yönelik yapacağı e, adımlarda bence Türkiye e, mevcut deneyimiyle e, rol model olabilir.
Anladım. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bölgede yaşananları, izleyebileceğimiz, görebileceğimiz bütün senaryoları bize en yalın haliyle anlattınız. Ağzınıza sağlık diyorum.
Rica ederim. Ben de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.